Yay ve yükselen yaylar arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 23'üne kadar gündeminizde sosyal statünüz var. İşinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. İşle alakalı bazı hani iş değişikliği olabilir, yer değişikliği olabilir, çalışma arkadaşlarınızın değişmesi olabilir. Belki bir kısmınız evliliğe adım atacak, yeni ortaklıklar kuracak. Evli olan yay burcuysanız belki boşanmak isteyeceksiniz. Ama sosyal statünüzde hani uğraştığınız bir ay olacak. Fakat şimdi Merkür Retrosu'nu da siz burada yaşadığınız için, bu evde yaşadığınız için erteleniyor her şeyiniz. İş değiştirmek istiyorsanız lütfen ayın 16'sına kadar değiştirmeyin. İş yerinizi değiştirmeyin. Ya da hani evlenmek istiyorsanız, yani retroda evlilik olmaz mı? Tabii ki olur ama problemler yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde boşanmak için de ayın 16'sını bitmesini beklerseniz çok daha bizim için iyi olur. Devamında ise ayın 29'unda bir dolunay yaşayacağız ve Koç burcunda bu dolunay sizin flört evinizde. Bitmesi gereken bir flörtünüz vardır, ertelediğiniz bir ilişkiniz vardır. Bunlarla alakalı bu dolunay size destek olacak ve Koç burcunun enerjisiyle, Marsiyen bir enerjiyle ilişkiyi bitirtir. Yeni bir ilişkiye başlatabilir. Hobilerinize zaman ayırmak istiyorsunuzdur, ayıramıyorsunuzdur. Hayattan keyif alamıyorsunuzdur. Bu dolunay bu anlamda size destek olacak. Spekülatif yatırımlarla alakalı belki bunlara merak salacaksınız ya da çocuğu olan bir yay burcuysanız çocuklarınızla alakalı gündemleriniz olabilir. Ayın 23'ünden sonra artık sosyalsiniz, arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz. Hani görüştüğünüz, dolaştığınız, rahat bir nefes aldığınız bir döneme giriyorsunuz. Güneş Terazi burcuna geçiyor ve bununla beraber hedefleriniz değişebilir. Kendinizle ilgili gelir kaynaklarınız artabilir. Belki bir dernekte çalışmak isteyebilirsiniz gibi gündemleriniz olacak. Ağustos ayından beri Venüs retro yaşıyor ve bu retroyu siz yurt dışı ile alakalı konularda yaşıyorsunuz. Nasıl? Yurt dışında işte gezmeye gitmek istiyor olabilirsiniz, gidemiyorsunuzdur. Daha önce bir gezmişsinizdir. Orayla alakalı aksilikler olabilir. Eşinizin akrabalarıyla alakalı gündemler olabilir. Yurt dışında iş kurmak istiyorsunuzdur. Fırsatlar geliyordur, fark edemiyorsunuzdur. Bir mahkemeniz vardır, öteleniyordur, uzuyordur. Bununla alakalı bazı hani aksaklıklar yaşıyorsunuzdur. Nihayetinde 5 Eylül itibariyle bu retro bitiyor ve siz de bu konularla alakalı bir nefes alıyorsunuz. Çözülmeler yaşayacaksınız. Sevgiyle kalın.